Dostlar hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz yarın artık Shiba oyunu önümüze gelecek. Gündemde olan bir iki konu var. Bunları dile getireceğim. Başta Shiba olmak üzere. Yarın altı Ekim itibariyle Shiba Coin oyunu önümüze geliyor arkadaşlar. Yarın oyunu oynayıp değerlendireceğiz. Yarınki video çok kapsamlı olacak. Onu yarına saklıyorum. Çünkü hem Shiba oyunu hem piyasayı da konuşacağız. Elon Musk'ı da konuşacağız. Özel, önemli olan ama şu an için gündemimizde olan yarın e, Shiba Coin oyunu çıkıyor arkadaşlar. İndirilebilecek. E, marketlerde yerini alacak. Dijital marketlerde yerini alacak. Ben de buradan yarın, yani çıkar çıkmaz arkadaşlar, oyunun oyuna dair bilgileri ve linkini paylaşacağım. Bu link resmi linktir. Buradan indirebilirsiniz diye. Hemen indirebilirsiniz. İndirerek göreceğiz, değerlendireceğiz. Daha sonra yorumları da değerlendirdikten sonra tekrar kapsamlı bir videoyla karşınızda olacağız. Hatta ekranlarda oyunu dahi oynarız dostlar. Yarın altı Ekim itibariyle çıkıyor artık arkadaşlar. Bir de gündemde olan Elon Musk vardı. Elon Musk tarafında ne oldu arkadaşlar? Tekrar Twitter'ı alıyor. Tekrar bir teklifte bulundu. Eğer bu teklifi değerlendirmesi, kabul etmesi artık karizması yok olur arkadaşlar. Çok daha ses getirir piyasayı manipüle ettiği için bunu göze alamayacaktır. Yani bence Twitter'ı Elon Musk alıyordur. Twitter'ı alması da hem Dogecoin'i hem Shiba Coin'i etkileyecektir arkadaşlar. Hem de genel kripto camiası için iyi olacaktır arkadaşlar. Bu yüzden gerçekten iyi bir şey, iyi bir gelişme. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kısa tutuyorum. Yarın çünkü çok kapsamlı bir video olacak. Shiba Coin'de konuşacağız. Oyun önümüze gelsin bir arkadaşlar. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.